Biz Kırşehir Mucur Aydoğmuş köyündeyiz. Şadiye Kahraman. Vallahi yerli mallarını getirdik ama şemsiyede rahatsız. O yanına bu yanına çok perişan oluyor. Yani burayı bir çekselerdi daha iyi olurdu bizim için. Bizim ürünlerimiz daha çok gelecek. Bunlar kendimiz yetiştiriyor. Her sabah her köyden getiriyor. Üzümümüzü, bunu, biber, domates, salatalık hepsini getirtiyor. Uyguna da veriyorum. Hani ne bileyim ben nasıl uygun görüyorlarsa hani fiyatlarımız şu diyor, alıyorlar. Bazı bu kalan ürünlerimizi de veriyor yani. Doğal ürün kendimizin, evet.
Benim ismim Mustafa. Dinek Bağı'ndan getiriyorum. Sarı erik satıyorum. Kırşehir'in yerli eriği. Kendim yetiştiriyorum, evet. Başka sattığımız cin biberi var, normal biber var. Onlardan da getireceğim bu hafta. Biberi otuz liradan veriyorum kilosunu. Erik de yirmi beş lira, otuz lira o civarda. Biraz daha güzel, üstü kapalı olursa güzel olur. Şimdi mallarımız burada açıkta olduğu için güneş yakıyor.
Ben e, Kırşehir Özbağ kasabasından Kızılcaköy Mahallesi'nden Adem Beyazıt. Daha biraz daha bir- mesela buraya yaptıysa başka yere de bir şey tarafına o tarafa da yapar. Millet ta buraya gelmek zorunda kalmaz yani.